Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir poğaça tarifimle geldim. Bugün yumuşacık kaşarlı poğaça yapacağız. Hemen malzemelerime geçiyorum. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık suyum var. 2 yemek kaşığı toz şekerim. 1 paket instant kuru maya. Bu üçlüyü, bu dörtlüyü güzelce karıştıracağız ki arkadaşlar poğaçalarımızın güzel olmasını sağlayacak. Şekerle maya biliyorsunuz çok güzel karıştırıldığı zaman muhteşem oluyor. Şekerimiz ve mayamız güzelce karıştıralım. 2 tane yumurta akım var. Sarılarını üzerine süreceğiz poğaçalarımızın. Bir küçük çay bardağı sıvı yağ var. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Tekrardan bir daha karıştıracağım. Bu poğaçanın şekline bayılacaksınız arkadaşlar. Muhteşem oluyor. Tadı ve şekliyle midelerimizi ve sofralarımızı süsleyecektir eminim. Şimdi güzelce karıştırdım. Hamurumu yoğurayım. Ne kadar un kullandım göstereyim. Hamuru yoğurdum. Ben 7 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unumuzu kontrollü ekleyelim. Çok sert bir hamur olmayacak. Yumuşak bir hamur olacak. Hemen üzerini kapatıyorum. Bezelerimizi yaparken göstereyim. Hamurum bir güzel kabardı. Şöyle göstereyim istiyorum. Şimdi tezgahıma birazcık un aldım. Şimdi bezelerimi yapmaya geçiyorum. Bezelerimi bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet, bütün bezelerimi yapayım. Yapım aşamasında göstereyim. Bezelerimi 15 dakika dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi yapmaya başladım. Birazcık altına un atıyorum, altına üzerine. Merdaneyle büyütüyorum.
Ben içerisine kaşar kullanmayı, kaşar rendesi kullandım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz poğaçanızı. Böyle üzerine katlayacağız. Birazcık üzerlerine bastıracağız ki kaşarlarımız eridiğinde dağılmasın. Ters çevirip kenarlarına şöyle yapıştıracağız. Elimizde hamurumuzu böyle büyüteceğiz arkadaşlar. Büyüttüğümüz hamurumuzu şu kenarına açacağız şöyle. Diğer ucuyla birlikte yapıştıracağız. Birazcık da simit gibi halka yaptığımız yerde elimizle büyüteceğiz. Ters çevirivereceğiz. Su çevirmesini tekrardan göstereyim arkadaşlarım. Şöyle. Hemen kamerama bakıyorum. Evet. Burada zaten 3-4 tane yapmıştım ben. Onları da bir göstereyim. Şimdi bütün poğaçalarımı yapayım. Yumurta sarısını sürerken göstereyim. Poğaçalarımı güzelce dinlendirdim. Yumurta sarısını sürdüm. Üzerine çörek otu attım. Şimdi pişmeye götürüyorum. Piştiğinde göstereyim. 200 derece fırında altı üstü nar gibi pişene kadar, kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Poğaçalarım pişti. Muhteşem oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok harika ve iştah açıcı duruyor. Bu güzel poğaçamı, bu güzel tarifimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.